Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere tam kıvamında, tam ölçülü nefis bir sütlaç tarifiyle geldim. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Öncelikle yarım çay bardağı pirincimizi yıkayıp süzdürmekle başlıyoruz. Bu bardak ölçüsü 125 milim, büyük çay bardaklarından. Pirinci yıkarken sadece suyun altına tutup suyunu iyice süzdürün. Elinizle ovalamayın, nişastası çıkmasın. Uygun bir tencerenin içerisine pirincimizi aldık. Baldo pirinç kullandım bu arada, kırık pirinç değil. Üzerine 2 su bardağı su ekledim ve ocağın altını açıyorum. Kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra ocağın altını kısıyorum ve tamamen suyunu çekene kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi suyunu çekti. Şimdi üzerine 1 litre köy sütü kullanacağım. Yani yağlı bir süt kullanacağım. Eğer güzel bir sütlaç yapmak istiyorsanız kullandığınız sütün oranı biraz yağlı olması gerekiyor ki üzeri hem güzel bir şekilde kabuk tutsun hem de daha lezzetli olsun. Evet, sütümü aldıktan sonra kaynamaya başlamasını bekliyorum. Size dakika olarak da vereceğim. Yani kaç dakika pişirmeniz gerekiyor. Kaynadıktan sonra mutlaka süre tutun. 10 dakika boyunca kaynasın. 10 dakikanın sonunda üzerine şekerini ve diğer malzemelerini ekleyeceğiz. Evet, şimdi kaynadı. 10 dakika bekledim. Şimdi üzerine bir su bardağından bir parmak eksik toz şekeri de ekliyorum ve karıştırıyorum. 5 dakika daha kaynatacağım şekerle birlikte. Eğer şeker miktarı fazla olursa yarım bardak koyabilirsiniz. Evet, şimdi kıvam vermek için 2 yemek kaşığı nişasta ve 1 çay bardağı soğuk suyu uygun bir kabın içerisine aldım ve iyice çırpıyorum. Bu sütlaç tarifinde ben nişasta ile kıvam vereceğim. Ama nişastasız sütlaç isterseniz kanalımda tarifi var. Ona da bakabilirsiniz. Evet, şekerle birlikte de 5 dakika kaynadı gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine hazırlamış olduğumuz nişastalı karışımı boşaltalım. Hemen bir çırpıcıyla hızlıca karıştıralım. 1-2 dakika içerisinde kıvam alacak zaten. Evet, son olarak üzerine bir paket vanilin ve bir çimdik de tuz ekleyeceğim. Tuz lezzetini daha güzel böyle açığa çıkarıyor. Çok fazla değil. Şöyle hemen bir çimdik tuz atmanız yeterli. Nişastayı ekledikten sonra 2 dakika daha karıştırdım ve kaynattım. Hemen ocaktan aldım. Zaten kıvamı tam yerinde oluyor bu şekilde.
Evet, artık sütlacımız kaselere koymak için hazır. Ben böyle kuplar kullandım. Dilerseniz daha küçük kaseleri de koyabilirsiniz. Bu kaselerle böyle dolu dolu doldurduğumda tam 5 tane çıktı. Evet, hepsini bu şekilde doldurduktan sonra oda sıcaklığında yarım saat hiç dokunmadan bekleyelim ki üzeri kabuk tutsun. Bu şekilde soğuduğu zaman o üzerindeki o kıvrışık güzel görüntü oluşacaktır. O yüzden hiç dokunmadan olduğu yerde yarım saat mutlaka bekletin. Yarım saatin sonunda hemen buzdolabına kaldırın. Bu şekilde yaptığınızda ani bir ısı değişimi olduğu için üzerinde çok güzel böyle kıvrışık bir görüntü oluyor ve muazzam görünüyor bu şekilde. Evet, yarım saat bekledim. Gördüğünüz gibi üzeri hafif kabuk bağladı. Buzdolabına kaldırdım. 5-6 saat mutlaka buzdolabında dinlenmesine izin verin. Eğer vaktiniz varsa bir gün önceden yapıp buzdolabında bir gecede bekletebilirsiniz. Evet, istediğimiz görüntü bu. Gördüğünüz gibi böyle kıvrışık görüntü çok güzel oluyor. Yağlı bir süt kullanmışsanız ve dediğim şekilde yapmışsanız sizin sütlaçlarınız da bu şekilde olacaktır. Ben üzerlerini süslemek için böyle kalpli bir aparat kullandım ve tarçın serptim. Ama balkonda yaptığım için biraz rüzgar vardı. Biraz kenarlarına tarçın bulaştı ama hiç sorun değil. Lezzeti zaten mükemmel. Bu şekilde yapmaya da bilirsiniz. Sade servis edebilirsiniz. Ben tarçını sütlaca çok yakıştırıyorum. Sizler üzerine dilediğiniz şekilde süsleyerek servis edebilirsiniz. Evet, hemen sütlacımızın kıvamını da sizlere şöyle göstermek istiyorum. Eğer daha kıvamının biraz daha sulu olmasını istiyorsanız bir yemek kaşığı dolusu nişasta ekleyebilirsiniz. Evet, bugünlük de bu tarifimizin sonuna geldik. Kanalımda nişasta kullanmadan hazırlamış olduğum tam kıvamında bir anne sütlacı tarifi de var. Onu da videonun sonuna ekleyeceğim. Ona da bakabilirsiniz. Dilediğinizi tercih edebilirsiniz. Her ikisi de mükemmel oluyor. Tüm detaylarıyla anlatmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Yine aklınıza takılan sorular olursa onları bana yorumlardan yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Bunun gibi daha birçok sütlü tatlı tarifleri, şerbetli tatlılar, yemek tarifleri ve birbirinden güzel çay saati ikramları için kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.